Hoş geldiniz Yasemin Hanım. Ece nerede? Ya geçmiş olsun çok fena çakmış benim ortak ya. Ya sen çok konuşuyorsun ya Ece nerede dedim sana? Ya i̇çeride o da uyudu mu ne sesi soluğu çıkmıyor. Ya çok tatlıdır ya. Benim bir telefon konuşmam var. Siz buyurun çekinmeyin. Sinan Bey eşlik ettin Yasemin Hanım'a. Hemen geliyorum. Yasemin abla. Merhaba Ejder Bey. Nasılsınız? Teşekkür ederim Timur Bey. Siz nasılsınız? İyiyim sağ olun. Buyurun. Size bir haberim var. Gecikmeden ve fazla uzatmadan bildirmek istedim. Eşiniz Yasemin Hanım'la yakın koruması, Adem'in kızı Ece benim elimde. Neyin peşindesin Ejder? Karınız bugünlerde çok konuşmaya başladı. E yarın sevkiyat varken dikkatleri böyle üzerine çekmesi hoş olmadı tabii. E ben de devamının gelmemesi babında... ...biraz tedbir amaçlı yanımda misafir etmek istedim. E i̇şi sağlama almak için de kızı da yanımıza aldık. Onları bırakmak için benden ne istiyorsun? Bir şey istemiyorum, bir şey ispat etmeye çalışıyorum. Yanınızda tuttuğunuz bordo berelinin içimize sızmış bir hain olduğunu ima etmeye çalıştım, anlamadınız. Şimdi eğer Ukraynalıyı serbest bırakmazsa kızını bir daha göremeyeceğini söyledim ona. Eğer Ukraynalı ortaya çıkarsa anlayın ki Adem hain. Abiler ara sevkiyatın yerini değiştirsinler. Şimdi. Ejder Yasemin'le Ece'yi kaçırmış. Derneğe giren de o. Nedir planın? Ukrayna'da salın abi. Adem, erken değil mi bunun için? Hadi şifre olmanı geçtim. Ece'yle Yasemin'i bırakmazlarsa? Abi ikisini de bulacağım ben. Sen bana güven. Dediğimi yap lütfen. E, Ayana söyle, takip cihazı falan bir şey koyun. Tamam. Adem, hiçbir şey söylemeden gidiyor muydun yine? Nevin, sonra konuşalım tamam mı? şimdi konuşacağız. Sorma dediğin hiçbir şey sormuyorum sana ama şu an söz konusu olan benim kızım. Nevin tamam sakin ol. Ece iyi. Ece'yi almaya gidiyorum. Bana güven ve hiçbir şey sorma tamam mı? Allah'ım nasıl korkmuştur yapayalnız. Değil. Yasemin Hanım yanında. Yasemin'in ne işi var benim kızımın yanında? Yasemin'i de kaçırmışlar Nevin. Şimdi bana bir şey sorma. Alıp geleceğim. Aa, niye şaşırıyorum ki? Bütün bunlar onun yüzünden geliyor bizim başımıza. Yoksa kim ne istesin benim kızımdan? Nevin yeter! Bizi bu bataklığın içinde tutmak için çırpındın durdun. Sen bizi getirdin buraya. Kaç defa dedim sana gidelim diye. Dinlemedin beni. Seni asla affetmeyeceğim. Git, git kızımı getir bana. <laughs> Bir kadın yüzünden mahvettin hayatımızı. <laughs> Vay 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 babam. Ya Ececik sende tam bir cevher varmış. Şuna bak ya. Van Gogh mu desem, Renoir desem, Miro mu desem. Hele ver bakayım. Esem, sen beni çizmişsin Ece. Şuna bak aynı ben. Ben seni çizmem ki. E oldu mu şimdi ya? naif kalbimi kırdın. Yasemin ablası sen söyle ben kötü bir adam mıyım? Ay yok sen kötü biri değilsin. Sen şeytanın ta kendisisin. <laughs> ben bunu çerçevede tutup asacağım. Siz çalışın bitirin. Evimin en güzel yerini asacağım vallahi. E ya valla kötü değilim. <laughs> sen bu adamdan korkma. Ben senin yanındayım tamam mı? Hadi gel çizmeye devam edelim biz. Bak burada kuşlar eksik kalmış onlar içinse. Abla neredesin ya? Sinyal sesinden sonra mesajınızı bırakabilirsiniz. Abla telefonu neden kapalı? Ya bak delireceğim ben burada ara beni lütfen. Ablam nerede? Evi mi kilitledin onu? Ne yaptın lan? Güzel Furkan. Bak geliyorum. Öldürürüm lan seni bak. Eğer ona dokunursan öldürürüm seni. Yemin ederim mahvederim seni. Adem, ablam ortada yok. Ben eve gidiyorum. Furkan ben dinle. Yardımın lazım. Şimdi vakıftan birlikte çıktınız Yasemin'le. Sonra ne oldu? Ya sahildeydik, iskelenin orada konuştuk. Sonra biri aradı, taksiye bindi gitti. Taksiye nereden bindi? Ya işte sahilin tam önünden. Adem ne oluyor? Söylesene. Ya Timur ablama bir şey mi yaptı? Ne oldu? Geri zekalıyım ben. Geri zekalı ya. Ben niye yalnız göndereyim ki onu? Kimse alamayacak o herif elinden. Hiç kimse. Furkan beni dinle. Hiçbir şey yapma. Tamam mı? Tahmin edemeyeceğin kadar kötü şeylere sebep olabilirsin. Benden haber bekle. Olduğun yerde de kal. Ne oluyor ya? Bu evde her şey kontrolden çıktı. Hiç kimseyi koyduğumuz yerde bulamıyoruz ki. Nesibe abla. Fatma, Furkan nerede? Bilmiyorum Gökçe Hanım. E bu ne Fatma? Valla e, Vallahi ben bilmiyorum. Kusura bakmayın. Ay e bunlar benim yaşam enerjimi tükettiler. Ne yapıyorlar? Gidiyorlar mı? Gidecekler mi? Fatih? Fatma, ne oldu canım? Gel. Bir şey söyleyeceğim sana ya. E söyleseydim ben gelirdim. Sen niye geldin bu halde? Olsun haline? olsun. Gel bakalım. Ay, şöyle geçelim mi? Gel. Bırak onu, ver bana. Heh. Tut. Şöyle. Oh. Ah. Teşekkür ederim, sağ ol. Evet, ne oldu? Şey diyecektim. Yasemin Hanıma yardım ettiğini biliyorum. Hmm. Hayır canım, ne alakası var? Yok öyle bir şey. Biliyorum çünkü ben de yardım ettim. Ve iyi bir şey yaptık biz. Yani bence de. Evet. Ee, şimdi de bana yardım etmeni isteyeceğim aslında. Tabii ki hangi konuda? Fatih, o kedileri beslediğim gece ben düşmedim. Yani biri gelip resmen arkamdan itti beni. Ne?